Arkadaşlar merhabalar, bugün Xbox videosu yapacağım. Arkadaşım Aren çekiyor. Hadi bakalım yapsın.
Ya ben bunu Ben arabayı sürmek istiyorum.
Bak görüyorsunuz. Tamam bekle.
Neye bastın?
B.
B.
Şimdi arkadaşlar sürüyor.
Daha Opel.
Evet biliyorum. Hadi sürün.
Yağmurlu hava.
Evet arkadaşlar gidiyor böyle. Gece gündüz bir yoldayım.
Allah beni. Ben böyle gideceğim.
Tamam git hadi.
Aman.
Arkadaşlar şimdi ben süreyim biraz. Araba değiştirerek.
Behat.
Aren can şöyle tutar mısın? Lütfen biraz daha ben süreyim ya.
Ben tutayım. Sonra tekrar ben süreceğim.
Hı. Ama Forza Horizon 4'e gireceğim.
Allah.
Atla arkadaşlar, Aren
Bak bir.
Bekle. Arkadaşlar şimdi Forza Horizon 4'e gidiyoruz.
Abuzittin.
Hadi Aren.
Tamam hadi. Dü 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 dü.
Şimdi Arkadaşlar.
Uyarı. De ben bunu süreceğim.
Bekle. Şimdi arkadaşlar böyle bir araba var biliyorsunuz.
McLaren.
Evet. Çok hızlı da gidiyor bakın, 220 240. Arkadaşlar durun, çarptım da.
<laughs>
Birazcık yakından şey yap. Kilometreyi göster.
300 200 oldu.
Arkadaşlar
Ya şimdi yolculuk nereye?
Şimdi otobana doğru gidiyoruz.
Tamam.
Aren Bey.
Otobanda ben süreceğim.
Tamam. Aren birazcık uzaktan çek. Uzak.
Bir dakika.
Tamam. Arkadaşlar güzel de gidiyor. McLaren Senna biliyorsunuz. Ama şu arabada sorun oluyor. Sizin olmuyordur. Araba böyle yaylanıyor.
Şu adama çarpsana.
Tamam çarptım. Lan nereye tutuyorsun lan tableti?
Oğlum adamın gerisinde kalın.
Çarptım, ne oldu?
Hayır. İsmi yazan.
Hayır ama çarpamıyorum. Görünmezlik modu var. Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim.
İçinden geç.
Tamam geçeyim.
Adam da yok. Eylem.
Hayır.
Arkadaşlar görüyorsunuz kilometreyi. Ama bazıları yanlış gösteriyor ama bu doğru gösteriyor. Şöyle uzat kilometreyi. Şimdi arkadaşlar
Vites var mı burada?
bir şey göstereceğim size. Şöyle yaklaştır. Yaklaştır. Egzoza doğru yaklaştır şöyle. Bak. Rüzgarlığa bak. Şimdi kilometreye baktır. Kilometreye baktır. Şimdi arkadaşlar
Ana! Üstünde bisiklet var.
Şimdi hız denemesi yapacağım. Kaç olacak bakalım.
Sakız isteyen
Ben.
Allah. Ağzına al. Bana da bana al.
Arkadaşlar şu otobanı biliyorsunuz. Hep geliyormuşsunuzdur.
Ben geliyorum ama.
Ben sana mı sordum abla? Şimdi arkadaşlar böyle biraz hızlı gideyim de video.
Ben süreyim ya.
Şimdi arkadaşlar başladık.
Ben süreyim oğlum.
Hızlı da gidiyor arkadaşlar. Oo. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun ya Atlas ya? Allah. Arkadaşlar. Şu kardeşim yüzünden ne yapacağım? Vallahi billahi. Git. Ya ne yapıyorsun ya?
Ne babaya söyleyeceğim.
Ama video böyle çekilmez ki Atlas. Tamam mı? Ama böyle video çekilmez. Arkada kilometreyi göster Aren.
Gösteriyorum. Şu oturayım bari.
Şimdi arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Arkadaşlar ben sürdüğümde 450 bin ne yapıyordum.
Arkadaşlar şaka yapıyor, ona inanmayın.
Pardon. 350 yapıyordum.
Ondan biraz daha fazla gidiyordu arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben
Ama arkadaşlar bir yere çarptım o kadar. Bak bir tane yere çarptım, o da şu direğe çarptım.
Şimdi arkadaşlar 350 yaptım bile.
Ve çarptım.
Bayağı da hızlı gidiyor bu araba.
Ya ben süreceğim ya çok.
Bekle. Şimdi arkadaşlar.
370 yaptım. Gördünüz.
Uy. Ben bir 400 yapayım mı?
Şimdi arabayı göster bakayım, biraz daha arabayı izlesinler. Böyle. Şimdi arkadaşlar güzel de gidiyor yani.
Ya 6 dakika video çekmişiz.
Tamam. 15 dakikadan fazla çekmemeliyiz.
Neden?
Çünkü öyle diyor. Şimdi arkadaşlar tekrar otobana gidiyoruz.
Kim? Otobanda ben süreceğim.
Şehirde bir kale var. Oraya göstereceğim size. Çok beğeneceksiniz. Müze gibi. Aren halıya gel.
Ben böyle iyiyim.
Arkadaşlar böyle bak yaylanıyor, görüyor musunuz?
Ya ben süreyim ya.
Hayır, kaleye gidelim. Sonra sen susarsın istediğin yere. Arkadaşlar bu şehrin adı Edinburgh. Nereye gidiyoruz da biz arkadaşlar geriye gidiyormuşuz. Arkadaşlar ben şaşırdım diyen lütfen yorum yazsın.
Ya bak böyle tutuyor. Ya bak bir böyle tutuyor ama arabayı görüyorlar.
Bak görüyor musunuz arkadaşlar yaylanıyor.
Birisi bana yardım edebilir mi?
Arkadaşlar kendi yaptı. Allah be.
Birisi yardım etsin.
8 dakika.
Tamam, ne olmuş?
Yardım edin.
Şimdi arkadaşlar şu Edinburgh Kalesi'ne geçelim. Bayağı bir güzel de gidiyor şehrin içinde.
Allah.
Ama nereye gittik arkadaşlar biz? Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle gidelim ya bari. Şuradan dönmemiz lazım ya.
Ya git. Ben söz söyleyeceğim.
Şuradan gidelim. Arkadaşlar pardon.
Sola dön. Dümdüz git. İleri. Dönme. Sola. Ay bu köprümüş.
Ya buradan yol olmaz.
Oğlum o köprü köprü.
Şuradan dönelim. Şuradan döneceğim değil mi?
Ha, sol.
Sol.
Lan burada ne sol var ki?
Çarp bir yere. Bisikletin arasına gir.
Bak buradan gidecekmiş.
Sol. Allah.
Ne güzel kalktım. Şimdi mesafemiz burada kalıyor ve arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Şimdi şu Edinburgh Kalesi.
Şimdi ben söyleyeceğim.
Bir şey daha göstereceğim Alen.
Hadi ha ya.
Sonra videomuz bitecek.
Ama bir de beni izlesinler.
Arkadaşlar.
Ben alayım mı?
Böyle gidelim bari ya. Nasıl kestirme yapıyoruz?
Deha ya.
Bence arkadaşlar
Ben süreyim.
şey sürsün. Sürecek.
Arkadaşlar ben çok güzel sürüyorum.
Aa, ben sürmedim.
Çünkü sen
Arkadaşlar bu arada el freni çektim, haberiniz olsun. El freni B değil mi?
Evet.
Allah belanı.
Hayır ha.
A mı el freni?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Allah belanı.
Öyle Allah belanı deme ya.
Daha haritaya gitmek istiyorum. Ben hangi tuş?
Beklen, şunu tut sen.
Kornayı buldum.
Heh. Arkadaşlar bu dünya haritası.
Dünyanın en ucuna gideceğim. Bu ne?
Tren yarışı. İstersen yapabilirsin. Tren yarışıyorsun.
Bu yarışı da yapabilirsin.
Bak. Yok, yok ya, istemiyorum.
Şu tren yarışı yap ya.
Yok, yapmayacağım ya. Kanka bak. Ben neredeyim? Rahat.
Bura.
Aa, ben gidiyormuş. Ha, oradayım. Acaba
Abi ya.
İşaretim hangisi?
Ne?
İşaretleyeceğim ben.
Abi araba alak mı? Araba alabiliyoruz.
Ben istemiyorum. Ben bunları iyiyim.
Senin ben. Arkadaşlar videomuzun sonuna
Geldik.
geldik.
Deha, bana offroad aracı versene.
Dur arkadaşlar, video bitmemiş.
Ben offroad aracı istiyorum. Allah belanı.
Ben
Offroad aracı istiyorum. Ben offroadla süreceğim.
Bak sizi baba, senin babaya
Bak dur dur dur. Sol bu.
Arkadaşlar.
Heh. Allah. Uy.
Atla birazcık şey sürsün. Atlas.
Daha da süreyim mi?
Da işte.
Bu offroad aracı ne içindir? Bana çevir. Bana çevir.
Hadi dağa sür hadi.
Kamerayı bana çevir. Bu offroad aracı ne içindir? İzleyin. Orayı. Allah bismillah.
Arkadaşlar dağlar.
Yukarıdan insan uçtu.
O yanda.
Allah bismillah.
Arkadaşlar. Aa, şuralarda yol var. Oradan gidebilirsin.
Tamam, gördüm.
Arkadaşlar böyle işte gidiyor vallahi billahi.
Gidiyor.
Güzelce. Gidiyor da gidiyor dağa.
Arkadaşlar bir şey gördüm.
Arkadaşlar şöyle çevir manzarayı.
Horizon Süper 7.
Arkadaş şöyle tut kamerayı. Arkadaşlar manzaraya bakar mısınız? Çok güzel ve videomuz
Ben gelemiyorum.
Arkadaşlar Deha'nın gittiği yer şurası. Değil mi?
evet orası. Arkadaşlar bu arada İngiltere'de olmuş bu olay. Yani
Allah belanı.
arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
<laughs>
Görüşürüz. Bay bay.
Oğlum ben aşağı iniyorum.
Bay bay.
Ama ben
Bekle. Bekle.
Ya ne yapayım ya?
Allah bismillah.